Evet arkadaşlar, plansız bir Kuşadası Fethiye organizasyonu çıktı. Şimdi oraya gideceğiz. Yola çıkıyoruz. Samet'e işleri tarif edeceğim. Ondan sonra ben kaçar.
Kuzey yönünde ilerleyin.
Evet arkadaşlar, Motovlogcu Dayı kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün plansız bir seyahat olayı gerçekleşti. Kardeşlerim Kuşadası ve Fethiye'ye çağırıyorlar. Hatta uçak bileti alalım alalım dediler, parasını gönderdiler de ulan kim tınlar uçağa? Altımızda motor varken motorla biz 8 saatlik bir yolculuk tutuyor. Belki daha az, belki de daha çok, bilinmez. Şimdi Samet'e ufak bir işle alakalı briefing vereceğim. Ondan sonra yallah navigasyon nereye gösterdiyse oradan ilk önce Kuşadası'na gideceğiz. Ondan sonra da Fethiye'ye gideceğiz. Herhalde 3-5 gün kalırım. Ama tabii bu kaldığım süre içinde herhalde video paylaşamam. Çünkü internet hızı ne durumdadır bilmiyorum orada. Belki onlar da fiber internettedirler ama TürkNet'in haricindeki fiber internetler hikaye yani. Hadi şimdi Güngören'e gidelim. İşlerimizi tarif edelim. Ondan sonra basalım Ege, plansız Ege turumuza. Bu arada üstüme de hiçbir şey almadım ha. Sadece bunlarla plaj elbisesidir, ıvırdır, zıvırdır, mayodur, şorttur. Buluruz herhalde orada kazık yemeden. Sonuçta adamlar turizm yanı. Motor da inşallah yolda su koy vermez. Akün yeni, depon dolu. Zincirini daha dün değil evvelsi gün yağladım. Baksana aynana, ananı avradını.
Ha, şu aynasına bakmayanlara var ya, yemin ediyorum ayar oluyorum ya. Öyle aynayı çerçevesinden sokup götünü... Bak ne kadar güzel aynaya bakıyorlar. Hadi motovlogcu dayı. Bir Gelibolu yapmıştın. Şimdi en uzun motorla seyahatin Kuşadası Muğla olacak. Yavaş yavaş çıtayı yükseltiyoruz işte. Yakında motor değil lan, motosiklet. Motosiklet değil, motosiklet. Nasıl bir Türkçe'ye çevrilme neyse. Motorcycle diye İngilizcesi var. Artık nasılsa İngilizcesi. Ama sonuçta İngilizcesinde R var. Bizde R yok abi. O zaman herhalde Türk Dil Kurumu'nda peltek bili varmış herhalde. Motoy demiş. Motoy. Motosiklet. Skuter'a bak lan, 80 yapıyor anasını satayım. Aferin aferin. Kuşadası'nda TRK'dan gruptan zabıta arkadaşlar da vardı ya. Belki gittiğimde onlarla da karşılaşırım. Onlar da TRK almışlardı. Gruptan olsun, Instagram'dan olsun. Yok, Instagram'dan mı bir yerden beni bulmuşlardı ya da YouTube videolarımdan. Sonra onları ben TRK grubuna dahil ettirmiştim. Bir şekilde bir şeyler olmuştu. Demişlerdi abi Kuşadası'na gelirsen çayımızı falan içersin. Bu arada Kuşadası zaten küçük yani. 2 metre, 2 kilometre, 2 kilometre bir yer. Gibi bir yer yani daha doğrusu. Hadi buradan onlara da bir gideyim şey yapayım ya. Onların da bir çayını falan içeyim. İstanbul'dan çıkabilirsem tabii ki.
Oo, güzel bir şarkı çalmaya başladı. Yol 6 saat diyor. Yani 17:48 ve 5:48'de Kuşadası'nda olacağımı gösteriyor saat. Bakalım molalarda ıvırdı zıvırdı dinlenmeyi de acaba ne kadar zamanda Kuşadası'nda olacağım? TRK X'te Kuşadası'na ne kadar sürede varacağım? İstanbul'da olmak bir dert, olmamak başka bir dert ya. Gerçekten dışarıda olduğun zaman İstanbul'u arıyorsun. İçindeyken de illallah ediyorsun ya. Tam bir kadın misali İstanbul'u, biliyor musun? Bakın arkadaşlar, burası Fenerbahçe Üniversitesi. Burayı ilk gördüğümde dedim ki nasıl taraftar olunduğunu mu öğretiyorlar dedim. Aa, yine soğuk bir espri yaptı be. Ama gerçekten öyle yani, hani Galatasaray Lisesi var, Galatasaray Üniversitesi var ama onların sembolü böyle değil. Direkt böyle takım sembolü olunca dedim ne yapıyorlar lan? Slogan atmayı mı öğretiyorlar? Eğitimin iyisi kötüsü olmaz diyeceğim de kötüsü oldu mu hapı yutuyoruz ya.
Felaket bir rüzgar var, felaket. Biz de geniş araç sayılırız bak kardeş. Selamünaleyküm. Evet. Abi demir düşmüş ya. Demir düşmüş. Olamaz böyle bir şey ya. Olamaz, olamaz. Ne o, demir değil mi? Şey mi? Ana satayım. Neyse. Demir değilmiş lan. Ben de korktum demir diye birinin lastiğini yarar marar diye ya. Halat parçasıymış. Sanki böyle levye gibi duruyordu. Heh.
Motorlara benzin koyarken şunu koyuyor bak. Beğendim uygulamayı. Gerek yok abicim. Efendim. Sağ olun. Buyurun benim. Yo, kapanmadı. Devam ediyor da pek fazla faal etmiyoruz.
Anlamadım. Ne girişleri yapmıştınız? Evet. Ya hanımefendi yemeyin beni Allah'ını severseniz. Ne Google'dan arıyorsunuz ya? Ben Google'ı ücretsiz yapıyorum ya. Google bir arada, bu arada da Google direkt aramıyor yani. Ha lütfen başkasını kandırın hanımefendi. Kapatın telefonu. Motor üzerindeyim zaten. Google'dan arıyoruz sizi. 3 yıllık bilmem ne yapmıştık. Tekrar ya var ya Google. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya bu da dolandırıcının başka yöntemi. Ya elimden gelse şu dolandırıcıların hepsini kazığa oturtacağım ya. Yemin ediyorum ya. Sakın böyle sizin bizi de ararlarsa yok Google'dan arıyoruz, yok bilmem nereden arıyoruz. Aramazlar kardeşim. Google ne arayacak? Sen ararsan ararsın. Google'ın işi gücü yok. Telefon açıyor, reklam ver bize. Zaten herkes ücretsiz yer bildirimi yapıyor anasını satayım. Bunlar tam salak zannediyor milleti ya.